6 Şubat'ta yaklaşık 13 milyon insanımızı ve 11 tane ilimizi direkt ilgilendiren belki de son 100 yılın en büyük doğal afeti gerçekleşmiş, yani çok büyük bir deprem olmuştur. Bu yaşanan deprem sürecinden sonra millet devlet el ele diyerek başladığımız süreçte Hürriyet Sağlık-Sen olarak biz de sorumlu STK'cılığın gereğini yerine getirmek için elimizden gelen tüm imkanlarımızı kullanarak oradaki arkadaşlarımıza, kardeşlerimize, vatandaşlarımıza elimizden geldiğince destek olmaya çalıştık. Öncelikle depremde hayatını kaybeden binlerce, on binlerce vatandaşımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Hayatını devam ettirmek zorunda kalan hastalarımıza da acil şifalar diliyorum. Asıl bundan sonra hayatlarını devam ettirmek zorunda kalan, psikolojik anlamda verdikleri savaş sonrasında yaralarını sarmaya çalışan buradaki halkımıza ciddi destek gerekmekteydi. Biz Hürriyet Sağlık-Sen olarak bütün sorumlu vatandaşlarımız gibi depremin 3. 4. 5. gününde deprem bölgesinde olmaya gayret ettik. Ve kendi imkanlarımızla oluşturduğumuz İstanbul, Ankara, Konya ve Niğde'den yaklaşık 4 tırlık malzemeyle depremzedelerinin olduğu semtlere, mahallelere, köylere birebir gezerek elimizden geldiği kadar dağıtmaya ve o an için oradaki ihtiyaçları acilen de olsa görmeye çalıştık. Fakat bundan bitmiyordu. Çünkü bu gerçekten belki de 10 yıllar uzun zaman devam edecek, yıllar süre içerisinde yarası sarılabilecek bir süreçti. Kısa süre önce, bundan birkaç gün önce bir planlama yaptık ve deprem bölgesinde olan sürekli hizmet veren sağlık çalışanı arkadaşlarımız ve il temsilcilerini görmeye gittik. Yaklaşık 11 ilde bulunan arkadaşlarımızın 9 ilindeki temsilcileriyle görüşme sağladık. Yaptığımız görüşmelerde sağlık çalışanlarımızın maalesef halkımızın mağduriyeti zaten devam ediyor. Bunları ilgililer çözebilmek adına gereğini yapacaktır. Yapmaya da devam edeceklerdir. Ama biz orada hizmet sunmakta asla geri kalmayan ve elinden geleni yapan sağlık çalışanları arkadaşlarımızın barınma, giyinme ve yeme ihtiyaçlarının hala çözülemediğini gördük. Maalesef il il değişkenlik göstermekle beraber çoğu ilde gördüğümüz şuydu. Hala 5-6 gün bir haftalık üniformalarla hizmet sunmaya devam eden, hala kendilerinin derme çatma çadır temin ettikleri derme çatma çadırlarla kalma ve barınma sorunu çözmüş olan sağlık çalışanlarımız var. Kendilerine verilen kahvaltı ve yemekleri gördük. Gerçekten bu kadar yoğun hizmet veren, bu denli çalışan sağlık çalışan arkadaşlarımızın bu beslenmeyle bu şekilde ayakta kalmaları ve hizmet sunmaları imkansızdı. Öncelikle dediğim gibi barınma, yeme ve giyinme sorunlarının Kesinlikle bir an önce çözülmesi gerekiyor. Bununla ilgili tespitlerimizi yaptık. Resmi başvurularımızı gerekli yetkili yerlere gönderdik. Daha sonrasında yaptığımız konuşmalarda maalesef bir görevlendirmelerde boşluk olduğunu gördük. Yani şehir dışından deprem bölgelerine gelen sağlık çalışanı arkadaşlarımızın da görevlendirmelerinde ciddi anlamda sıkıntılar olduğunu, görevlerden döndükten sonraki süreçte hala bakın çok zor günler geçiriyoruz. Devlet Millet El Ele projesini depremden bu zamana kadar yaklaşık bir ay geçen süreçte bütün akla bizler, STK'lar, bürokratlar ellerinden geldiği kadar bir bütünlük içinde yaşamaya çalışırken bazı hastanelerde, bazı kurumlarda, bazı illerdeki yöneticilerin görevden gelen arkadaşlarımıza bir an önce işe başlayın, yaklaşımları, tarzları, mobbing şeklindeki davranışları bizim tarafımıza şikayet olarak gelmektedir. Bununla ilgili de hem sözel hem resmi olarak başvurularımızı bu arkadaşlarımızın çalışma alanlarında daha esnek, daha anlayışlı davranması gerektiği anlayışını benimsemekteyiz. Çünkü oraya giden sağlık çalışanı arkadaşlarımız da depremzede olmasalar da orada hizmet verirken birebir aynı şeyi yaşayarak gerçekten döndüklerinde adapte olmakta, psikolojikmen de, fiziksel olarak da ciddi anlamda problem yaşamaktadırlar ve bu göz ardı edilemez bir durumdur. Evet, en büyük sorunlardan bir tanesi de depremzede sağlık çalışanı arkadaşlarımızın başından beri bununla ilgili Sağlık Bakanlığı yetkilileriyle görüştük. Birebir fiziksel olarak da resmi olarak da yazı anlamında girişimlerimizde bulunduk. Tayin talepleri var. Bunların çoğu çocuklarının eğitiminden dolayı bunu istemektedirler. Maalesef hala bu belirsizlik kendini korumaktadır. Çok net bir şekilde tayin taleplerinin toplanacağı, açıklanacağı, kime neye göre tayin vereceğiyle ilgili sürecin ivedilikle tamamlanması ve bu belirsizliğin ortadan kaldırılması gerekmektedir. Biz ikinci defa Sağlık Bakanlığı'na bununla ilgili gerekli yazılı başvurumuzu yaptık. Burada ciddi anlamda depremzede sağlık çalışanları, aileleri ve çocuklarıyla birlikte mağdur olmuş durumdadır. Artık yerleşik bir hayata ve çalışma alanına geçmek istemektedirler. Belirsizlik onları iyice yorulmuş ve psikolojik olarak zedelemiş olan hayatlarını iyice bir bilinmezliğe sürüklemektedir. Rica ediyoruz yetkililerden bu konuyla ilgili tarihi, ne zaman başvuruların açıklanacağına, nitelik ve niceliklerin ne olacağıyla ilgili süreçlerin tarihini belirtilerek, hatta alımlara başlayarak bir an önce halletmeleri gerekmektedir.
Biz yaptığımız görüşmelerde bazı sağlık çalışanlarının deprem bölgesindeki sağlık çalışanlarımızla ilgili işte medeni durumları, evlerin yıkılmaması gibi süreçlerin göz önüne alınarak burada bir nitelik belirlemeye çalışıyorlar. Durum tespitinde bulunmaya çalışıyorlar. Onların tayinlerinin yapılmayacağı yönünde bilgi aldık. Eyvallah, evet bu arkadaşlarımız diğer arkadaşlara göre daha az mağdur olmuş olabilirler ama bu işin birebir içinde oldular, psikolojisini yaşadılar. Tayin taleplerini olumlu karşılamazsanız bile bu psikolojiden belli bir dönem uzak kalmaları gerekmektedirler. Bu süreci göz ardı etmeyelim. Lütfen onların da en azından istedikleri illere 3-5 aylık süre içerisinde geçici görevlendirmeyle görevlendirmenin yapılmasını ve bu mağduriyetlerinin giderilmesi için gerekli girişimleri bir an önce yapalım. Diğer bir tespitimizde gerçekten ne olursa olsun deprem bölgesine ayrılmamak için canı gönülden inanılmaz bir şekilde emek harcayan, inanılmaz bir şekilde mücadele eden, illerinde kalmaya devam eden sağlık çalışanı arkadaşlarımız var. Bu sağlık çalışanı arkadaşlarımız artık fiziksel koşullar, sosyal koşullar, karşılaştıkları bir sürü nedenlerden dolayı psikolojileri tükenmiş durumdadırlar. Psikolojilerini düzeltebilmek, onlara destek olabilmek adına, daha sağlıklı hizmet vermeleri adına bu alanlardaki sağlık çalışanlarımıza ciddi anlamda bir psikolojik destek sağlanması için gereğinin yapılması gerekmektedir. Ve bu arkadaşlarımız madden asla mağdur edilmemelidir. Bu süreçte yani hepsine tavanından yapılan ödemelerin depremle ilgili verilebilecek her türlü ekonomik desteğin verilmesi ve onların daha sağlıklı hizmet sunmaları için gereğinin yapılmasını yetkililerden beklemekteyiz.